Çağdaş Yaşam Dergisi olarak çıktığımız yolda bir buluşma noktası oluşturmaya çalışmıştık.
Kısaca Aysad olarak bilinen Adana Yaşam Sanat Derneği açılış kokteyli düzenlendi.
Yoğun ilgisi ve desteğiyle Çağdaş Yaşam Dergisi bir buluşma noktası oluşturdu.
Adana'dan ve ülkenin birçok ilinden yazar ve şairlerin güç birliği yaparak kurduğu Adana Yaşam Sanat Derneği'nin açılış kokteylinde yazar, şair, ressam ve gazetecilerin yanı sıra birçok sanat gönüllüsü buluştu.
Kendine özgürlüğü var, olmak zorunda.
Kokteylin açılış konuşmasını yapan Aysad Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Taşar, derneğin amacını anlattı.
Niye kurduk sorusu belki sorulabilir ama özellikle söyleyeyim. Az önce bir arkadaşımızla konuşurken ortaya çıktı. Yani bir kurumsal kimlik kazanmak, o kurumsal kimlikle işte bizim asıl amaçladığımız, hedeflediğimiz şeyleri gerçekleştirmek adına daha güçlü olabileceğimizi, daha iyi şeyler yapabileceğimizi düşündük. Örneğin önümüzde yerel seçimler var. Dernek olarak Adana'daki bu tür oluşumları da içine alarak en azından bir güç oluşturalım. Onları tek tek çağıralım ama bizim bir sanat kültür politikamız olsun. Yerel yönetimlerden ne isteyebileceğimiz konusunda kendi aramızda en azından bir düşünce oluşturalım. İşte bu nedenle gerekirse onların hem kültür sanat anlayışlarını ölçmek, hem bizim neler beklediğimizi belirtmek açısından onların briefing vermesi ya da bizim onlara bilgi vermemiz gibi takım toplantılar Eylül'den sonra kuşkusuz yapılabilir. Bunu ancak bir kurumsal kimlik kazandıktan sonra yapabilirdik. Bu nedenle bu derneği özellikle kurduk.
Mehmet Taşar'ın ardından Dernek Yönetim Kurulu üyesi Başak Hülya Emekçi de bir konuşma yaptı.
Şu anda hepimiz çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Yeni bir derneğin kurulum aşamasını gerçekleştirdik ve şu anda açılış ortamını paylaşıyoruz diğer arkadaşlarımızla. Bu ortamda kendimizi daha iyi, daha rahat ifade edebileceğimizi düşünüyorum.
Daha güçlü bir biçimde.
Evet, daha güçlü bir biçimde.
AYSAD'ın kurucuları arasında yer alan şair Demet Duyulu Erdoğan yaptığı açıklamada daha çok sanatçıların üretirken yaşadığı sıkıntılara değindi.
Belli bir yerdeyim, belli bir kariyerdeyim. Bu bilinen bir gerçek. Adana edebiyatında kendini gerçekleştirmiş bir insanım ama kültür müdürleri beni tanımıyor. Valiliğin veya belediyenin kültür müdürlerinin bütün yerel sanatçılarımızla ilgilenmesi gerekiyor.
Açılışın samimi ortamında bir araya gelen sanatçılar yeni bir sanat derneğine sahip olmanın mutluluğuyla kendi aralarında bir süre sohbet ettiler.
Biz yeniden